Kıymetli dinleyiciler, hepinizden önemli istirham ediyorum ve rica ediyorum. Kur'an'ın lafzını güzel okumaya ayırdığınız zamanı ne olur lütfen Kur'an'ın manalarını, içerisindeki o muhteşem hakikatleri doğru anlamaya ve Kur'an'ın ahkamını, Kur'an'ın hayata dair ilke ve prensiplerini doğru bir şekilde hayata tatbik etmeye gayret edin. Buna Kur'an'ın lafzına ayırdığınızdan çok ama çok daha fazla zaman ayırın. Şu cümlelerle sözlerimi bitirmek istiyorum. Hani bir şarkı sözü vardır, bilirsiniz. Sen yoksan her şey eksik, sen varsan her şey tamam diye. Malumunuz bu şarkı sözü bir faniye yazılmış. Hayatta hiçbir faninin yokluğu öyle her şeyi eksik kılmaz. Veyahut hayatta hiçbir faninin varlığı da öyle her şeyi tamam kılmaz. Ama şunu sizlere çok net bir şekilde söyleyebilirim ki hayatımızda Kur'an ve Kur'an'ın hakikatleri, ölçü ve esasları yok ise hayatımızda her şey eksik. Hayatımızda Kur'an ve Kur'an'ın hakikatleri, ölçü ve esasları var ise hayatımızda her şey tamam. Yani hayatımızda Kur'an'ın ilke ve prensipleri ve hakikatleri var ise iyi biliniz ki hayatımızda Allah var, Allah'ın Resulü var, Allah Resulü'nün güzel ahlakı yani Kur'an ahlakı var, akıl var, ilim var, bilim var, hak var, hukuk var, adalet var, merhamet var, sabır var, cömertlik var, refah var, mutluluk var ve huzur var. Yani hayatımızda Kur'an varsa her şey tamam, Kur'an yok ise her şey eksik. Evet, kıymetli dinleyiciler, Rabbim bizlere hayatımızı yeniden Kur'an ile baştan aşağı dizayn edebilmeyi ve yine Kur'an ile aklımıza ve kalbimize format atabilmeyi ve bunun neticesinde de dünya ve ahiret saadetine kavuşabilmeyi cümlemize nasip eylesin.